Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber TC simülasyonu oyunu oynayacağız. Öncelikle bizden bir isim, soy isim, cinsiyet, doğum tarihi falan istiyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi adımızı oluşturuyoruz. Bu oyunda herhalde büyüyoruz arkadaşlar. 0 yaşından 1 yaşına kadar büyüyoruz. Alp, kadın erkek, pardon erkek. Doğum tarihim kalsın rastgele. Doğmak istediğim şehir İstanbul olsun. İstanbul değilim ama İstanbul'da da yaşamıyorum ama. Başla. Evet, mutluluk kötü. İstanbul şehrinde erkek olarak doğdum. Aileye yeni bir üye katma isteği sonucunda dünyaya geldim. Doğum günüm 1 Haziran 2024. Ben İkizler Burcu'yum. Adım Miraç Alp. Annem Emine Alp. O bir lise mezunu mimar. 42 yaşında. Babam Tuna Alp. O bir meslek lise mezunu akademisyen, 40 yaşında. Şimdi ne yapabiliriz burada? Bebeklik aktiviteleri yapalım. Çıkalım. Peki ailemizle aramız nasıl diyeceğim? Babayla aramız kötü. Niye biz babaya ne yaptık? Daha yeni doğduk zaten. Baba bizden ne istiyor? Aktivite. Aktivite. Bunlar başlayalım. Bir kere oynayalım bakalım. Ne oluyor? Ne yapacağız burada bilmiyorum. Babamın ismi ne var ya? 500 para kazandık. Ulaş. İlhan. İlgi. Ulaş. Yapma be. Boşver, kapatalım. Tamam, devam. Yeni yaşa geçelim. Favori aktivite. Bedeninle yapabileceğin yeni şeyler öğreniyorsun. Ve en çok eğlendiğin aktiviteyi seçmeye değiniyorsun herhalde. Hangisini seçeceksin? Yere yemek atmak, müzikle sallanmak, geri geri yürümek, müzikle sallanmak diyelim. Çabuk çorbaya asla hayır deniyor. Müziğin ritmiyle sallandım. Çok büyük bir olsun. Gel.
Bir şey yapmayalım arkadaşlar. İlişkilerimiz kötü. Yani babamla ilişkim çok kötü zaten. Ne yazmışsa. Parkta oynarken ailenle sohbet eden renkli saçlı iri bir bayan sıkar ve seni almaya çalışır. Nasıl tepki vereceksin? Almasına izin verelim. Kötü bir şeyler yapmayalım. Haber. Kars şehrinde sel oldu. Parkta garip görünüşlü bir kadının beni tutmasına izin verdim. Tamam, izin verdim. Okey. Peki hiçbir şey yapmayalım. Kişisel. Boş ilişki. Babamla düşman gibiyiz resmen. Nasıl ilişkiyse. Tweet'e yazmaya gerek yok. Yeni yaşımıza gidelim. Ekran süresi. Ekran süren dolduğu için baban televizyon kapattı. Ne yapacaksın? Tamam, başına gelen bu kişiden kurtuldum. Tatlı davranarak kurtuldum. Haber. Ersoy'un babaannesinin ölüm yıl dönümü tüm ve Hollanda konsolosluğunun önünde saygıyla anıldı. Sevildiğim sırada da oldum.
<laughs>
Okey. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Babamla aram hala iyi değil. O nedir ya? O. 3 yaşına geldim hala iyi. Oyun oynamak. Evdesin, beşiğine yatıyorsun. Neyse ki yakınlarda sizi meşgul edecek birkaç şey var. Hangisine başlayacaksın? İtfaiye aracı. Haber. Ege'de sular ısınıyor. Beşikte bulduğum oyuncak ve itfaiye aracıyla oynadım. Okey. Biz 4 yaşındayız abi. 4 yaşında. Bebek gibi davranıyor abi. Ocak alamıyoruz. Okey. Şimdi kişiler zaten paramız yok. Babam adeta bana hiç iyi değil. Düşman gibi. Yeni kardeşin oldu. Berkin Alp. Onun erkek. Lan. Yetmedim mi ben size? Ne istiyorsunuz? Neyse, şaka şaka. Canın bir kardeşi
Olması Can için iyidir. 5 yaşımıza geldik. İstanbullular yeni yazdan kalma bir gün yaşadılar. Berkin adında bir kardeşim oldu. Okey. Kişisel paramız yok değil mi? Ne? Paramız tabii ki yok. İlişkimiz Berkin'e de kötü. Tuna Alp babayla da gittikçe kötüleşiyor. Zaten yaşlanıyorlar gördüğümüz gibi. Resimler yaşlanıyor. Resimlerde görüldüğü gibi yaşlanıyorlar.
Devam edelim abi. İlkokula başlıyorum. Ya, daha 6 yaşındayım. Ben gerçekte 7 yaşında başladım. Okul. Işıner Sarı İlkokulu. Işıner Sarı İlkokulu. Vay vay. Nasıl bir isim? Tip devlet. Devlet okulu. Seviye ilkokul. Süre 8. Devam. Dostluk kazandı. Işıner Sarı İlkokulu'nda okula başladı. Bu altta bu arada çubuklarla şeyimiz yaşıyormuş. Gösteriyormuş pardon. Sağlık. Orta. Mutluluk az. Mutlu değiliz. Görünüm orta gibi bir şey. Zeka hiç yok. Zeka hiç mi olmaz? Niye o kadar zekasız? Ne yapalım abi? Öğrenci gruplarına katıl.
Neye katılalım acaba? Kütüphanecilik koluna katılıyorum abi. Kütüphanecilik
koluna katıldım.
Gülfem Çakır,
Sınıf arkadaşı.
Konuşma, onunla konuştum.
Skor diyeyim abi. Yani devam edelim. Bu arkadaşla aramız bayağı iyi. Mansur Demirkıran. Aramız bayağı iyi kötü. Evet, Mansur Demirkıran'la artık arkadaşız. Bakalım bir şey. Mansur Demirkıran'a konuşamıyoruz ki, ona biraz iltifat edelim. Biraz daha iltifat edelim. Biraz daha iltifat. Biraz daha iltifat. Biraz daha iltifat. Yeter artık yani. Hayatım boyunca kendime bu kadar iltifat etmem. Bu ne, biz daha yeni kimle arkadaş olduk o zaman? Ben bu çocukla şeyimi yükseltmedim mi? Of, boşver.
Fakültene. Tüm öğretmenlerimizle aramız orta ya da iyi. Ama Kemal Bozkurt daha iyi.
Yapma yapma. Girdi yine bir şeyler ya.
Böyle olmaz. Çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Biraz daha iltifat. Tamam. Yeterdir. Tamam doğru. Okey. Çık abi. Yeterdir artık. Bu yaşımızda bayağı şeyler yaptık. İlişki. Mansur Demirkıran. Ama ona biraz iltifat edelim. Ama çocuğa iltifat etmiştim sanki ama. Yine reklam geldi. Yeter oldu artık değil mi? Tamam. Berkin'e biraz iltifat edelim. Berkin. Ne söyledim ya hiç bilmiyorum. Direkt geçiyorum. Abi. Bir kere bakayım okuyayım. Kardeşine devrimci olduğunu söyledim. Vay vay. Tuna Alp'le biraz şey yapalım nedir? Büyüdüğümüzde para isteyeceğiz. Babamızdan. Baba iyi ki varsın. Baba seni seviyorum. İyi ki babamsın. Her şeyi söyledik adama. Artık. Yeter ya. Bu ne ya? C1 mesajımız şey. Babamla ilişkiyi iyi tutalım. Fullledik. Şimdi ondan biraz para isteyelim. Baban üzerinde hiç para olmadığını söyledi. İnşallah yalan anlıyorsundur. Tamam. Oyunun kuralı basit. Yazı mı tura mı? Miktarı seç. O benim param yok ki. Param yok param. Hayır param yok. Anneme de biraz iltifat edeyim.
Yeter ama bak bırakma sıkılma. İltifat. Şimdi annemde de para var. Annemden de para isteyeyim. Annem para için yalvarı bırakacak mısın bilmek istiyor. Ya ne yaptım yani? Bir kere söyledim ha. Geç abi geç. Yeter. Evinizin dışındaki kaldırımda oynarken yakındaki bir lamba girip çıkan bir grup vızıldayan arının farkına vardın. Ne yapacaksın? Onları gözlemle. Teoman müziği bıraktı. Evimin dışında bazı arıları dikkatlice inceledim. Tamam. Okey. Şunları ilkokulu kalsın abi ya. Okul. Finans. Oğlum hala paramız yok ya. Paramız yok. 7 yaşına geldim. Hiç mi param olamaz? Benim ya. Artık babadan para isteyeceğiz. Babam sana 8 TL verdi. Uy. Babam sana 9 TL daha verdi. Ama para için yalvarmayı bırakmayacak mısın bilmek istiyor. Babadan biraz para alabildik. Anne hiç vermiyor para ya. Bu ne? Anne biraz iltifat edeyim. Para istedim. Annemle aram kötüleşti. Tamam. Konuşayım onunla. Okey. Berkin Alp. Kardeşim. Biraz iltifat etmeye devam. Tamam. Mansur Demirkıran. Onunla konuşalım biraz. Abi. Yani bir tuşa tıklıyorum. Giriyor şunlara ikide bir. Sinir edeceğim ha. Hayır. Lan ne oldu? Ben neye bastım? Arkadaşından Mansur hayvan olsan hayvan diyeceğim. Lan aramızı bozduk ya. Boş boş. Yanlışlıkla bir şeye bastım. Son. Okey.
Hepsiyle resmen ilişkilerimizi biledik. Yeni yaş. 16'nın yarısı kaç? 16'nın yarısı 8. Doğru cevap. Ailen herkese üstün akıllı anlatıyor. Haber üstü yine karıştı. Çok sayıda öğrenci yaralandı. Sınavda yüksek bir puan olarak yaparak sınıfı geçtim. Yes. Şimdi
Öğrenci konusunda bir şey yapmıyorum. Finans. Bakış 17 TL var ha. 17 TL.
İşçi Tuna Baba'dan biraz para.
Hiç para olmadığını söyledim. Olabilir. Annem zaten hiç para vermiyor. Berken'de zaten para yok. Demir Kıran'dan da zaten para alamıyoruz.
17 TL paramız var. Hiçbir şey yapamayız abi. İstemeden çarpma işlemi.
Önde yazılışı hangisidir? 4 çarpı 15 tabii ki. Doğru cevap. O zaman sen üstün zekalı bir çocuksun kesin.
Devam. Memura zam müjdesi.
O sınavı geçtin. Sınavı da geçtik. Geldik 9 yaşa. İşçi babadan para. Ya yeter ama bak. Bana hiç para vermiyorsunuz ha. Bu nedir ya? Kardeşim kaç yaşında? Olmadı bu hiç. Yeter artık.
Aktivite, aşk. Aşk. Kime soruyorum?
Ben çıkmam.
Alışveriş merkezinde tanıştığım bir kadın sana çıkma teklif etti. Ad Cemre Çetin. Cinsiyet kadın, yaş 10, meslek öğrenci. Zekası az. Kabul etmem. Zekası bayağı. Görünümü kötü. Bununla da çıkmam. Abi bununla da çıkmam. Bu nedir?
Zekaya bak sen on toş. Bununla çıkmaya başlayabilirsin.
Evet. Bu çok iyi oldu. Evet çünkü yapma, girme girme. Bayağı zekalı birisi yani.
Annem biraz kesme zamanının geldiğini söylüyor ama sen biraz daha oynamak istiyorsun. Ne yapacaksın? Anlaşma yap. Anlaşma. Haber dönüş süresi başladı. Şekerleme yapmadan önce annemle 10 dakikalık bir oyun için anlaştım. Okey, ilişki. Montaj sevgili saat var. Para isteyelim baba olsun. İşte. Biraz daha verir misin? Acaba ondan faydalanıyor musun gibi hissetmeye başladığını söylüyor. Yok babacığım, ne alakası var? Ona biraz iltifat edelim. Ne alakası var? Ben sadece para için annem sana 8 TL ver. Annem ilk defa bana para verdi bak. 24 TL verdi. Şu anda para vermeyi reddetti, evet. Berkin Alp. Sinan Taş. Sinan Taş'la biraz konuşalım. Aramız iyi zaten. Mansur Demirkıran. Onunla biraz konuşalım. Biraz daha aramız iyi olsun. Öğrenci uzun zamandır eğitim hakkında bir şey yapmıyoruz. Bakalım bir. Sınıfa bak, bu nasıl bir sınıftır? Boş ver. Biz iyi. 4 sene sonra gidiyoruz buralardan. 4 sene daha çok var ama.
Hangi gezegen Güneş sistemine en yakın gezegendir? Mars mı? Mars'tır lan. Venüs müydü lan? Yok, pardon pardon. İlk güne vermişler. Verdim. Yapma be. Neyse, babadan biraz para istiyor. Evet, vermedim. Olmadı bu. Annem de bana para vermeyi reddediyor artık. Paramız. Baba ben zengin ama 100 TL'ye sahip olmalıyız. Babam bana 50 TL
Oy.
59 TL var. Ben yazı diyorum abi. Ya abi. Tekrar yazı diyorum. Oyna abi. Kazandık. Güzel. Şimdi bu sefer tura diyorum. 10 TL kazanalım. Tamam. Son kez yazı diyorum, ben gideceğim sonra. Yes. Allah. 20 TL kazandık babadan.
Güzel. 79 TL oldu. Çok iyi oynadık. Şimdi yapacak bir şey yok. 12 yaşına geçelim. Romantik hafta sonu tatili. Sevgilinle birlikte romantik bir hafta sonu tatili planladınız. Nereye gitmek istersiniz? Daha 12 yaşındayız. Nereye gitmeyi planlıyoruz? Dağ evinde konaklamak istiyorum. Şehirde butik bir otelde kalmak istiyorum. Kasabada küçük. Butik bir otelde kalamıyoruz maalesef. Tamam, geçirdik. İlişki. Babam biraz kötü yaşamış. Sonra biraz para alalım. Babam 14, babam 11 TL. Adamsın. Ver. Vermedi. Emine Alp, Emine Alp'tan para isteyen 9 TL verdi. Evet. Konuşalım. Augustus. Tamam. Şimdi başka hiçbir şeyimiz yok. İlişkilerimiz iyi. Defter yok. Kişisel bakalım finansa. Vakit bakıyor 113. Oy oy. 113 TL. Günlerimiz nasıl geçiyor?
Öğretmenlerle aram nasıl? Naciye Aydın. Onunla biraz konuşalım. Yine reklam gitti. Evet. Yeter artık. Oha, video 23 dakika.
Neyse, bu reklamı çıktı. Evet, kaç yaşındayız şu an? 12. Evet arkadaşlar, 12 yaşına kadar oynadık. Güzel bir oyun oldu. Yani güzel bir oyun. Oyun güzele benziyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.